Merhaba, İngilizce C bir C iki metin çeviri serimize devam ediyoruz ve bu videoda birlikte geçtiğimiz günlerde dünya çapında en çok konuşulan konulardan bir tanesi olan Avrupa Birliği'nin Malta'nın e, altın pasaport ya da diğer ifadeyle Golden Visa programını bitirmesini emretmesiyle ilgili bir makaleyi okuyacağız ve Türkçe'ye çevireceğiz. Bu videonun açıklamalar kısmına ayrıca kurslarımın da linkini bırakacağım. A bir A iki seviyesinden C bir C ikiye kadar aklınıza gelebilecek her konuda İngilizce yazma öğren, İngilizce konuşma öğren, İngilizce cümle kurma teknikleri öğren gibi İngilizceyi ilgilendiren her konuda e, ve çeşitli şekillerde kurslar mevcut. Arzu edenler gidip o kurslardan da istifade edebilirler. Bugünkü metnimizin başlığı şu şekilde: E U Avrupa Birliği Orders emretti. Geniş zamanlı kullanıldı fiil ama bu bir haber başlığı olduğu için böyle. Olay olup bittiği için biz dili geçmiş zamanla çeviriyoruz. Malta'ya emretti. Neyi? To end, sonlandırmasını emretti. Its Golden Passport Program, altın pasaport programı. Avrupa Birliği e, Malta'ya altın pasaport programını sonlandırmasını emretti şeklinde çevirebileceğimiz bir başlık. Malta ile ilgili bir görselimiz var burada. The European Court of Justice, bu Avrupa Adalet Divanı, öznemiz bu, has ordered, emretti. The Island Nation of Malta, ada ülkesi Malta'ya, to close its Golden Passport Program, altın pasaport programını kapatmasını emretti. Ruling that, ruling hükmederek anlamında, şuna hükmederek, ne hükmettiğini anlatan cümleyi de that bağlacıyla bağlıyoruz. Citizenship in European Union countries cannot be sold. Avrupa Birliği ülkelerinde e, vatandaşlığın satılamayacağına hükmederek. Programs that allow wealthy people to buy citizenship. Buraya kadar öznemiz. Servetli insanların vatandaşlık satın almasına müsaade eden programlar. Fiile geçiyoruz şimdi. Were once very common in Europe. Bir zamanlar Avrupa'da çok yaygındı. But they have been rolled back. Roll back geri çekmek demek ama bunlar geri çekildiler. In recent years, son yıllarda. Amid arasında demek, ne arasında? Concerns that they facilitate crime, suçu kolaylaştırdıklarına dair endişeler arasında. The court said, mahkeme söyledi. Malta's scheme, Malta'nın planının ya da bu programının, broke E U law, Avrupa Birliği kanunu ihlal ettiğini söyledi. Even after the Mediterranean country made reforms, even bile anlamında, e, Akdeniz ülkesi reformlar yaptıktan sonra bile.
A judge at the Luxembourg Court, Lüksemburg mahkemesindeki bir yargıç, said, söyledi. Aktarmalı anlatıma girdiğimiz için aktarılan cümle that bağlacıyla bağlandı burada. People cannot be allowed, insanlara müsaade edilemeyeceğini söyledi. To become E U citizens, e, Avrupa Birliği vatandaşı olmaları için. As a result of a commercial transaction, bir ticari işlemin sonucu olarak Avrupa Birliği vatandaşı olmalarına insanların müsaade edilemeyeceğini söyledi. Lüksemburg mahkemesinde bir yargıç. Malta failed to fulfill its obligations to the E U, the judge said. Yargıç, Malta Avrupa Birliği'ne karşı gereklilikleri yerine getirmede başarısız oldu. Fail başarısız olmak, fulfill de yerine getirmek. Obligations yükümlülükler burada. Yükümlülüklerini yerine getirmede başarısız oldu. The government of Malta, Malta, Malta hükümeti said, söyledi. Gene aktarmalı anlatım var burada. That bağlacıyla bağlıyoruz ne söylediğini. It would respect the court's decision. Mahkemenin kararına saygı göstereceğini söyledi. But it defended the program, ama o yani Malta programı savundu. Saying, söyleyerek, erek arak anlamı doğuruyor bu ing burada. It has brought one point six billion dollars. It'ten kasıt burada program. Programın bir nokta altı milyar dolar getirdiğini söyleyerek to the country, ülkeye, since twenty fifteen, iki bin on beş yılından beri. Joseph Muscat, the former prime minister, eski başbakan Joseph Muscat, who introduced the program, onu bir relative clause'la tanımlıyoruz ki o bu programı başlatmıştı ya da başlattı. Posted on Facebook, Facebook'ta şöyle bir paylaşım yaptı ya da şunu yazdı anlamında, posted on Facebook that, gene bir aktarmalı anlatım. The ruling was politically motivated. Bu hükmün siyasi amaçlı olduğunu yazdı. And that Malta's scheme should be reformed rather than removed. Ve Malta'nın bu planının ya da programının rather than ziyade demek, kaldırılmaktan ziyade e, reforme edilmesi gerektiğini söyledi. Yani yeniden düzenlenmesi gerektiğini söyledi. Before the ruling, bu karardan önce current Prime Minister, mevcut Başbakan Robert Abela told, Abela söyledi. Local newspaper, yerel gazete The Times of Malta, The Times of Malta gazetesine, gene aktarmalı anlatım olduğu için that bağlacıyla başlatıyoruz cümleyi. That the scheme was safe and beneficial. Bu planın ya da bu programın güvenli ve faydalı olduğunu söyledi.
However, ancak others, bazıları ya da diğerleri said, söylediler that it did not benefit the Maltese people. Bunun Malta halkına fayda sağlamadığını söylediler. Such programs were introduced in Europe and the United Kingdom. Bu tarz programlar başlatıldı Avrupa ve e, İngiltere'de, Avrupa ve İngiltere'de, yani Birleşik Krallık'ta, United Kingdom. Especially bilhassa after the two thousand nine financial crisis, bilhassa iki bin dokuz finansal krizinden sonra başlatıldı. But in the following decade, ama bunu takip eden on yılda, decade on yıl, most E U states, Avrupa Birliği ülkelerinin çoğu scrapped their programs. Scrap iptal etmek, programlarını iptal ettiler. Over their link, links to housing crisis in Europe. Over üzerine, ne üzerine? Avrupa'daki e, konut krizi ile bağlantıları üzerine. Başka da neler üzerine? Bunu saymaya devam ediyoruz aralara virgül koyarak. Fears of the program's potential for white collar crime. Programın beyaz yakalı suçlar için e, potansiyel oluşturduğu korkularıyla, e, korkuları üzerine e, şöyle saymaya da gene devam edeceğiz. Beyaz yaka suçlar, corruption, yolsuzluk and money laundering ve kara para aklama e, için e, programın potansiyel oluşturduğu e, korkuları e, üzerine. And security concerns ve güvenlik endişeleriyle. The European Commission, Avrupa Komisyonu launched infringement procedures. E, infringement ihlal demek. İhlal prosedürleri başlattı. Launch başlatmak against Malta and Cyprus, Cyprus, Malta ve Kıbrıs'a karşı in twenty twenty, iki bin yirmi yılında about their golden passport programs, e, bunların altın pasaport programları hakkında. After Cyprus in twenty twenty-one and Bulgaria in twenty twenty-two, iki bin yirmi birde Kıbrıs ve iki bin yirmi ikide Bulgaristan'ın e, Bulgaristan ended their programs, programlarını sonlandırdıktan sonra Malta was one of the last places with such a scheme. Malta bu tarz bir programı e, olan e, son yerlerden bir tanesiydi. Russia's invasion of Ukraine, Rusya'nın Ukrayna'yı işgali, drew attention to the policies, bu politikalara dikkat çekti.
Which, ki bu politikalar, some say, bazılarının söylediğine göre, allow, müsaade ediyor ya da sağlıyor, Russians linked to the conflict, çatışmayla bağlantılı Rusların, to avoid sanctions, yaptırımlardan kaçınmalarına müsaade ediyor. By buying E U citizenship, Avrupa Birliği vatandaşlığı alarak. Satın alarak tabii. The court ruling comes, mahkeme kararı geldi. Shortly after, kısa bir süre sonra, neyden? United States President Donald Trump said, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump söyledikten sonra, neyi söyledikten sonra? He plans to start a gold card visa program. Bir altın kart vize, vize programı e, başlatmayı planladığını söyledikten sonra bu programı tanımlayan bir relative clause geliyor. That, ki bu program, includes, içeriyor. A potential route, potansiyel bir yol içeriyor. To United States citizenship for five million e, five million dollars, beş milyon dolara e, Amerikan vatandaşlığı için potansiyel bir yol içeriyor. Videomuz burada son buluyor. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve hala abone değilseniz kanala abone olmayı da unutmayınız diyorum. Bununla birlikte kanalda üyeliğe dair izlenebilen videolarda, makale çeviri videoları da mevcut. Supporter üye olarak kanala bu videoları da izleyebilirsiniz kanala katılarak. Başka bir videoda görüşebilmek umuduyla hoşçakalın.